Merhaba.
Merhabalar.
Altay maçında kaleyi devraldın. İyi de bir performans sergiledin. Neler söylemek istersin?
Evet, yani uzun bir süredir oynamıyordum. Yani ne kadar süre geçtiğini ben de hatırlamıyorum açıkçası. Ama maç sonrasında da söylediğim gibi futbola bir açlığım vardı. Çünkü uzun zamandır yani hayatım belki kariyerim boyunca bu kadar uzun oynamadığım bir dönem olmamıştı. Kendimi her zaman hazır tuttum. Ona göre çalıştım ve maçta da karşılığını aldım. Tabii burada takım arkadaşlarımın da bana katkısı önemliydi. O yüzden mutluyum açıkçası böyle bir katkı sağladığım için.
Bu sezon kariyerinde ilk defa Süper Lig heyecanı yaşadın. Bu duyguyu tarif eder misin? Sana neler kattı?
Şöyle aslında Giresunspor'da 17 yaşındayken Bursaspor'a transfer olmuşum. Aslında ilk değil Süper Lig. Fakat oynama açısından ilk burada oldu. Tabii ki Süper Lig çok farklı bütün liglerden. Yani her ligin biz kendine göre zorluğu var fakat burada olmak daha keyifli. Çünkü yabancı oyuncularla da arkadaşlığımız oluyor. Onları hem misafir ediyoruz şehrimizde. Katkısı çok önemli. Bir tek bana ve şahsıma değil aslında bütün şehre çok önemli Süper Lig'de olmak. O yüzden dediğim gibi çok iyi arkadaşlıklar edindik, iyi bir ortam oldu. O yüzden mutluyum açıkçası.
Okan Koçuk'la birlikte çalışmak senin için nasıldı? Hem saha içi hem de saha dışı ilişkiniz nasıl?
Şöyle Okan'la da daha önce Bursaspor'da zaten beraberdik. Okan'la her zaman ilişkimiz iyiydi. Onun adına da çok mutluyum çünkü o da uzun bir dönem oynamayıp buraya maç oynamak için geldi ve iyi de bir sezon geçirdiğini düşünüyorum açıkçası. Çok mutluyum onun için. O da kendi amacına ulaştı aslında. Kendini gösterme fırsatı buldu. Saha dışına gelecek olursak da evet, Okan'la her zaman aramız çok iyi. Her şey çok iyi yani hiç kötü, olumsuz hiçbir şey yok yani aramızda.
Son olarak taraftar mesajın var mı?
Şöyle artık ligin sonu geldi. Taraftarımızın da beklentisi ve bizim kulüp olarak da beklentimiz bu yıl ligde kalıcı olmaktı. Hiçbir zaman şüphe etmedik. İlk 6 maç kötü başladığımız dönem oldu. O dönem bile hiçbir şekilde şüphemiz olmadı. Çünkü kendimize inanıyorduk ve onun da karşılığını aldık. Taraftarımızı da mutlu ettiğimizi düşünüyorum. Artık son 2 maç kaldı. Bu sezon bitti gibi. Son iç saha maçında da onları bekliyoruz. Yeni sezonda da inşallah daha farklı projelerle ve amaçlarla hedefe yürüyeceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.